Milli Eğitim Bakanlığı web sayfasının sağ alt köşesinde güler yüzlü bir ikon sizi bekliyor. Meb Asistan, Milli Eğitim Bakanlığıyla ilgili her türlü soruyu yedi gün yirmi dört saat yanıtlayan yapay zeka tabanlı bir sanal asistandır. Doğal konuşma dilinde soru ve sorunlara kolay ve hızlı çözümler üreterek zaman ve enerji tasarrufu sağlamak amacıyla hayata geçirdiğimiz Meb Asistan, Türkiye'nin özel sektör yapay zeka kuruluşu C-Bot'la Milli Eğitim Bakanlığı işbirliğiyle geliştirildi. En ileri teknolojilerle tasarlanan Meb Asistan'ın kullanımı oldukça basit. Meb Asistan ikonuna tıkladıktan sonra açılan penceredeki mesaj kısmına merak ettiğiniz soruları yazabilirsiniz. Hatta onunla sohbet edebilirsiniz. Size anında cevap verir. Neden mi Meb Asistan? Meb Asistan sizi yormadan sorularınıza doyurucu ve kesin cevaplar verir, resmi veriler üzerinden sizleri aydınlatarak bilgi kirliliğinden korur. Örneğin sorunuzun birden çok cevabı var. Dert etmeyin. Meb Asistan birkaç saniye içerisinde alternatif cevap seçeneklerini sunar ve en doğru bilgiye anında ulaştırır. Meb Asistan projesinin çok kısa bir süre içinde hayata geçirilmesinin altında yatan büyük başarı hikayesi E B A Asistan'ın tecrübe birikimi oldu. Türkiye'nin dijital eğitim platformu E B A, koronavirüs tedbirleriyle başlayan uzaktan eğitim süreciyle dünyanın en çok tıklanan eğitim portalları arasında yerini alırken, uzaktan eğitimde sıkça sorulan soruların anlık olarak cevaplanabilmesi için geliştirilen yapay zekaya sahip E B A Asistan, Nisan iki bin yirmide hizmete sunuldu. E B A Asistan, on üç Nisan'dan on dokuz Haziran'a kadar üç milyon tekil kullanıcı ve on milyon konuşmayla kendi alanında bir rekora imza attı. Meb Asistan'ın şimdi çok daha büyük bir rekora imza atmasını bekliyoruz. Yapay zeka altyapısıyla Meb Asistan, öğrenme yolculuğumuzun bir parçası. Siz sordukça o da öğrenecek. Gelişimin öncüsü değişim, değişimin öncüsü eğitimdir. Milli Eğitim Bakanlığı olarak kamudaki ilk yapay zeka temelli sanal asistanımızla değişim ve dönüşümlere yön vermenin haklı gururunu yaşıyoruz. Meb Asistan şimdi sorularınızı bekliyor.